Herkese merhaba. Yeni e, oyun modundan tekrardan hoş geldiniz.
The Rings of Wrath, we've streamlined the shopping experience for your convenience.
Cümle kuramıyorum. Malzahar aldım. Malzahar O P olacağını düşünüyorum. Diyeyim daha, daha doğrusu. Deneyeceğiz. Bakacağız O P miymiş. Bu artistik yapmayın, alırım aklınızı. Siz gelseniz alan.
Back in five.
Aferin bak ben ben çağırdım ya, geldiler hemen.
One.
altı level'ı bekliyoruz abi. altı level'dan sonra coşturacağız. Tek. Gel bakalım eklenti. Gain first strike. İlk vuruş ve kare hasat kazanırsın. Electrocute ve phase rush kazanırsın. Defensive manner summoner spell. Ee, first strike artı Electrocute daha mantıklı ama. Electrocute alalım.
That time of the tourney when fighters unlock their
Roll de atabilirdik. Rolleyip böyle bütün şey sınırsız şey alabilirsinler var biliyor musunuz?
also known as my uni
Efsanevi item alabilirsin sınırsız.
Who will win?
Okey.
Who will die?
altı olduk sonunda.
Stay tuned to find out.
Gelin bakayım oğlum. Elinize vereyim. Benim ulti yok. Oğlum tarete attım diye ultim yok ya la. Ulti resetleniyordu. Eyvah eyvah. Benim trole bak.
Is it just me, or is it getting hot here?
Benim W niye basılmıyor? Benim W niye basılmıyor? Bug'lı ha bu. Allah Allah. Niye W basılmıyor abi? Bak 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 bug'a girdi, W basamıyorum.
Benim ulti resetlenmiyor da ya. Allah Allah, W basamıyoruz, ulti resetlenmiyor. Ha, W basılıyor. Yone'nin skill nerede oğlum? Can buy num sınırsız mystic item alabilirsin diyor.
I can't wait to see that augment in action.
Luden alacağım. iki buçuk move speed, sekiz ability power. Bunu alalım. Hatta bunu alalım. Peşine bunu alalım. Falan. <laughs>
Time's up, fighters.
Çok iyi. Yenilmememiz lazım. Mastery focus ol. Şu mistik itemleri kasayım.
Melee.
Bozdum ultimi biliyorum. Ping'den dolayı hiç hareket edemiyorum. Ve Master Yi hiçbir işe yaramıyor. Master Yi hiçbir işe yaramıyor abi. Yanımda bir Amumu bir şey olsa oyunu kazanacağız. Bu herif niye böyle ya? Next fight'ı Nasus ve Cassiopeia ile oynayacakmışız. Çok iyi abi. Bar yeme garantili. V S. Nasıl keseceğiz Nasus'la Cassio'yu? Slow oyna. Slow oynamayı sen bilir misin? Bırak da adamları döveyim biraz. Gerizekalı andaval herif. Abi ad-, şeyi de verdik adamı. İki mistik itemim var oyun hadi.
The ring is closing.
Aa!
You lost.
Master Yi götün.
No worldwide high-stakes tournament would be complete without purchasing items.
Abi Master Yi niye hiçbir şey yapmıyor? Şu itemlerime bakın. Malzahar ama üç mistik item.
Samira has stepped into the ring.
On, hepsinden de şeyi alıyorum. Ö-, özelliklerini alıyorum. Verdikleri özel gücü alıyorum. Mystic item özelliğini.
Abi E basamıyorum en önemli roundda. E basılmıyor. Hey, E'm bug'a girdi. Aa, kestik Allah'tan. Abi bu şaka mı? En önemli roundlarda E skill'im bug'a girdi. P B'nin sorunsalları. Ice Bolt. Your slowing effect reduce move speed by an extra use. Start combat with a black shield for on beş seconds. Your item and damage over times effect and critical strike gain yüz yirmi. İstemiyorum, crit vurmasın. Gain o yetmiş ability power. Güzel. Crit vurmasın. Uzatmaya kadar. Abi E skill'im gene bug'da. Onlar oynuyor. Allah'tan E skill'im bug'dan çıksa iyi olur.
Say goodbye to Team Scuttle.
Para ver oyun. Ne alalım? Bekleme süresini azalma istemiyorum. Bunu alabiliriz. Ya da bunu mu alalım? Bunu alalım.
The items don't make the fighter, but they sure do help them win.
Bir tane de şunu alalım. Güzel. Şu anda buradan artı otuz bir ability, otuz iki ability power alıyorum. Buradan da sekiz, yirmi, yirmi.
Time's up, fighters.
Hepsinin şeyi çalışıyor. Pasif özelliği çalışıyor ve hepsi efsanevi.
Second sight or
Tamam, Master keser onu. Helal. E skill'i basamadım. Çok slow yedim. Düz vuruş da atamadım. E'de basamadım. Para ver, para ver. Senin yerine bir tane daha mythic item alalım. Ee, seni alalım.
And a hush falls over the crowd as the fighters exchange legal tender for objects of indeterminate worth.
Burst vuralım. Bunu alabilirim ama yani ne bileyim, Pink'ten dolayı onu boşa basacağım diye almıyorum bu arada sırf. Umarım bug'a girmez skill'lerim ya.
That's some S-tier fighting.
Çok iyi, çok iyi. Tek attım. <laughs> Let's go. Open drawing below the need max health every second. Güzel. Canını geri dolduruyor canın azalınca.
Defensive Maneuver Summoner Spell. Bunu tam anlayamadım ya. Gain'i Defensive Maneuver Summoner Spell. Yani heal meal mı veriyor bana? Heal and bariyer veriyormuş. Tamam, yazıyormuş altında. Hiç orayı görmedim. Tamam, bu daha mantıklı bence. Şunu alalım son saniyede. Aldık. Rabadon mu alsaydık şuraya bir tane? Yok oğlum, mistik item iyidir. Ve görüyorsunuz en çok e, Liandry işe yaramış. Tamam, bir taneye koydum ona. Bayağı vurur. Şuradan buna bir tane daha koyalım. Oh! Nasus.
Ring's closing. Head toward the center.
Let's go! Mükemmel bir video. Comeback is fucking real. Cesetleri dizdik gördüğünüz üzere. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Yeni modu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.